Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bir kadro çıkartalım, inşallah beğenirsiniz. Haydi. Haydi şimdi gel. Şurada bir tane mavi var. Mavi. Çok güzel, sinekli bir mavi. Bir. Başka. Arap. Aha, beyaz çıktı. Tamam, tamam. O da çıksın. Tamam olur. Lastik top, lastik top. Lastik top. Güçlü, güzel, power, enerji. Arabamızı attık 3. Bir Arap daha. Oo, motor gibi oynuyor lan. 4 dişiye benzer ha. O dişi, bu erkek. Bu da dişi. O da erkeğe benziyor. Şurada bir tane Nuhudi var. Bu da kendi uçurduğum kuş. Taklayı döndü bu da. Şu içeride göstermez bu kuş. Abiler. Dişi. Çünkü uçan kuş içeride göstermez. 5. Şurada bir tane daha beyaz var. Dişiye benzer. 6. Hafif perçemi var. Şurada erkek bir tane beyaz var. 7. Bu perçemli de dişiye benzer. Aa, oyunlu lan. İyi takla attı ha. O mavi de boş değil ha abiler, söyleyeyim size. Uy. Kaç oldu? Bismillah. 2, 4, 6, 7. 8 olmamış mıydı ya? Aha 8 Nuhidi burada. Lastik top gibi. Lastik top gibi. 8. Şurada bir dumanlı var. 9. Güzel. Efendim. Şurada bir tane arka tepe var. Yakalatmıyor kendini. Bu da oyunlu. Bu da oyunlu. 10. Arka tepe kula. Başka burada. Başka da yok. Ya o da burunda mantar çıktı. Bu da çok güzel bir mavi. Neyse bunu da atayım. Sıkıntı yok. Alın uçurun. Onun kremini sürdük. İyileşti, iyileşecek. Uçar yani abiler. Uçar. 11 tane kuş. Rahatsız edelim kuşları. Bir daha bakın. Lastik top.
Erkeğin fiziği falan çok güzel be. Zaten Nuhidi benim kendi kuşum. Gram yağ yok. Erkeğe bakın erkeğe. Yap şovunu. Bas taklayı. Bas taklayı. Alçak geliyor abiler, alçak. Vur taklanı. Bu da oyunlu. Vallahi oyunlu. Hareketlerini ben daha yakından gördüğüm için anlayabiliyorum. Bu dişi zaten göstermişti taklasını. Uuu, bu da fena. Uuu. Aman ya Rabbi. Tehlike. Bak. Bu hangisiydi ya? Burnu yaralı olan mı? Heh, yaralı. Bak yemin ederim uçar bu kuş. Uçurtulur. Kendi satmak için söylemiyorum. Satmak için söylemiyorum. Neyse abi, kuşlar bunlar. Abiler normalde beyazların takımları zaten 1000 lira. 1000 lira. Bu 2, 4, 6, 8, 11 tane kuş var burada. Burası sadece 3000 lira. Bakın Araplar oyunlu. Beyazlar oyunlu. Kuşların çoğusu hepsi oyunlu. Şurada kuşların hepsi oyunlu. 11 tane kuş var. 3000 lira para değil. Yani tanesi kaç liraya geliyor? 250 liraya geliyor. 250 liraya ne kadar perçemli beyaz varsa, uçan nuhidi varsa, bakın o da perçemli. Oyun içeride oynayan Arap varsa getirin ben alayım abiler. 250 liraya. Ne kadar varsa getirin alayım. Söz veriyorum. Getirin. İçeride oynayan süt beyazları 250 liradan getirin. Söz veriyorum alacağım. Hadi. Hadi hodri meydan. <coughs> Bunlar abi lastik gibi kuşlar. Lastik. Lastik gibi kuşlar. 3000 lira 11 tanesi para değil. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Akıllı olun. Uzun uzadıya düşünen kaçırır abiler. Kaçırıyorlar. Kaçırmayın. Hesap makinesiyle hesaplamanıza, kara kara düşünmenize gerek yok. Kuşlar güzel, sağlıklı. Alın, değerlendirin. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.